Kişisel hırslarımızla mesleğimizi ayıramayacaksak bence bu işi yapmayalım. Dünyada olup biten hiçbir boktan haberin olmadığı için bir çam kozalağı gibi yaşıyorsun hayatı. Ne güzel bir şey bu ya. Hiçbir mana yok şu anda senin bakışlarında. Yani böyle bomboş beni delip geçen bakışların var senin ya. <laughs> Oturur buna 3 gün gülerim ben. Ay. Susar mısın be? Sevgi sevgi yeter senin de sevginden bıktım artık. Geberiyorsun değil mi kıskançlığından? Kudur. Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun? Acınasısın. Ay rezili gördünüz değil mi? Başkası adına hep birlikte utandı bu. Analar böyle yiğit doğurdu mu ha dostlar? Sen ne kadar rezil aşağılıksın. Öfke kontrolü problemi yaşadığım dönemler oldu.
Alkollüyken araba kullanmak tehlikeli değil mi?
Ha bugün de başkası adına Ya biz göklere ne günah işledik de seni bizim karşımıza çıkardı ben anlamıyorum ya.
Yaşamak da tehlikeli o zaman.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun? Sen benim için çok değerlisin. Tamam mı? Defol. Yani ilgi çekmek için yapmıyorsa beni assın. Hop ters köşe yatırıyorsun bizi. Niye yapıyorsun sen bize bunu ya? Değil mi? Marsık. Siktir git buradan şimdi. Çık. Aa! Dedim bütün büyüyü bozdun. Öf! Aklımı delireceğim sinirden. Aklımı delireceğim şimdi. Ama sana kafayı fena taktım. Sana ayrı kıl oldum. Senin dalağını sikeceğim. Sen demirden bir yarrağa benziyorsun. Anca sığır gibi yaşa, kılıç sopa serserilik. <laughs> Diyor boğacağım onu şimdi. Manyak manyak konuş benim asabımı bozma. Sen şeytansın ha. Boş.
Artık bana Kadir Baba diyeceksin.
Bomboş laflar. Hiçbir işe yaramayan cümleler silsilesi. Ne güzel osur osur üflediz.
Söyle lan.
Ben çok kötü.
Ağlıyorsun.
Sen benim hayatımda gördüğüm en büyük şerefsiz. Haysiyetsiz herif. Analar böyle manyak doğurdu mu ha dostlar? Ya bıktım senden. Senin yüzünden amca hiçbir şeye heveslenemiyorum ben. Defol git düş yakamdan ya. Kadın sağlı solu yapıştıracağım artık sana ha. Ya benim can tanem, nur tanem, bir tanem o. Arkadaşız biz. Ya siktir git şuradan. Puşt. Çok yakınsınız. Bu böyle olmaz. Hadi bakalım. Değil mi? Bunun bir adını koy. Seni bokunda boğarım ha. Götünle iş yapıyorsun. Ya ne dedim? Konuşuyorum, fikrimi söylüyorum.